Beşinci sorumuzda bize hangisinde bağlaç vardır diye sormuş. Bakalım. Bense, bakın burada ne var? İse var. Bir önceki sorumuzda ise ile ilgili konuşmuştuk, hatırlıyor musunuz? Eğer karşılaştırma anlamı veriyorsa ve olumsuz yapılamıyorsa bağlaç olarak kullanılmıştır demiştik. Ee, eğer ek fiil olarak kullanılmışsa ne olacaktı? Olumsuz yapılabiliyor olacaktı. Bense gelmeyecek bir sevgiliyi yıllarca bekledim. Ben ise, onlara göre ben. Karşılaştırma anlamı var ve ben değilse diyemem, olumsuz yapamam. O zaman burada ise bağlaç olmuş ve cevap Adana olmuş. Bunca tehlikeyi ben senin için göze aldım. Burada bir edat var. Bu zor soruyu ancak sadece anlamında kullanılmış kelimeler edat oluyordu. Burada da edat var. Senden başka, den başka ne oluyordu? Edat oluyordu. Burada da edat var. Yağmurun yağması ile evimiz su altında kaldı. İle yerine V koyabiliyorsam bağlaç, koyamıyorsam edat oluyordu. Yağmurun yağması ve evimiz su altında kaldı olmaz. Demek ki burada da edat olmuş.